Arkadaşlar ben Abdülkerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün R T R Max R T M altı yüz doksan dört profil doğrama makinesini inceleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar, şimdi bu R T R Max altı yüz doksan dördü incelemeye başlayalım. Arkadaşlar kutunun içinden şöyle iki tane parça çıkıyor. Şu çok amaçlı anahtar. Bunlar, bunun içinde bulunan bütün cıvataları söküp takabiliyorsunuz. E, açı verebiliyorsunuz. Şu dönen ispirali değiştirebiliyorsunuz. Ve iki adet de kömür göndermiş adamlar. Bunlarla da kömürlerde bir sorun olursa değiştirebiliyorsunuz. Şimdi hemen üstünde ufak tefek bazı aparatlar var. Onları göstereceğim. Şu kısımda arkadaşlar bunu iterek buraya sabitleyebiliyorsunuz. Böyle çektiğiniz zaman tekrar eski haline alıyor. Şu kısımda ise arkadaşlar bıçağı geliştirmek için. Şimdi şöyle bastığınız zaman bir noktada tak diye şeye geçiyor. Yani bu bıçağı sabitliyor. Biraz baskı uygulamanız gerekiyor.
Gördüğünüz gibi şu anda kilitledi. Bunu bastırarak bu bıçağı sökebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar isterseniz hemen bir kesim yapalım. Şu kısımda arkadaşlar mandallı bir şey var. Bu mandalı kaldırdığınız zaman bunu hemen pratik bir şekilde geriye atabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Yani devamlı kolu çevirmenize gerek yok. Hemen şimdi şöyle bir parça alayım koyayım. Bir düz bir kesim yapalım. Hemen koyuyorum. Bunu da bastırıyorum ve sıkıyorum. Parçamı sabitledim. Şimdi kesim işlemi, işlemine başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet dümdüz kesti. Çok basit bir şekilde. Mesela şöyle biraz daha kalın bir profil deneyelim. Bu arada arkadaşlar cihazımızın watt değeri iki bin üç yüz watt arkadaşlar. Gayet güzel bir değer. Şimdi isterseniz arkadaşlar bir de bunu keselim ama bunu açılı keselim. kırk beş derece açı verelim mesela arkadaşlar. Bu açı vermek için şurada bir iki vidayı gevşetmeniz gerekiyor. Ve şu plakayı kırk beş dereceye veya istediğiniz dereceye getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen şuradan gevşetiyorum. Mesela bunu şöyle kırk beş dereceye ayarlıyorum. Sonra bunun üstüne arkadaşlar on beş derece yazıyor, bir de kırk beş derece yazıyor. En son aldığınız zaman kırk beş derece oluyor. Bir tık ortaya aldığınız zaman on beş derece oluyor. Şu anda kırk beş derecelik bir açı verdik. Şimdi bunu sıkalım. Sıktıktan sonra hemen şu parçamızı yerleştirelim. Parçamı yerleştirdim. Şimdi kesiyorum arkadaşlar.
Evet, parçayı kestim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel. Tam kırk beş derecelik bir açıda kesti. Gördüğünüz gibi. Ben istersem şimdi bunu böyle güzel bir şekilde kaynatabilirim. Hemen şöyle şu kısımdan bakarsak arkadaşlar. Şuradaki korumayı kaldırarak yine aynı bu aparatla buradan bu kesme aracımızı geliştirebiliyoruz. Şu önceden bahsettiğim kilit mekanizmasını basıp kilitleyip bunu buradan söküp bittiği zaman geliştirebiliyoruz. Burada güzel bir koruması var. Sonra şu kısımda ee, mesela keseceğiniz parçanın derinliğini de ayarlayabilirsiniz şuradaki vidadan. Arkadaşlar e, makine böyle gayet güzel, kullanışlı bir makine. Eğer siz de almak isterseniz böyle bir şey alabilirsiniz. Ufak tefek işletmeniz varsa zaten size götür saça yeter arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim.